Cahil Köpekler'in 6. sezonunun 6. bölümüne hoş geldiniz. Ben Eren Bora Ercan ve arkadaşım Serdar Nalçakar. Cahilin işine, sekülerin tepişine akıl sır ermeyen şu günlerde yeniden yayındayız. Öncelikle yine bir duyuru yapmak istiyorum. Duyuruları biliyorsun <laughs> çok sevmeye başladım.
Evet, bayağı şey gibi oldu ya. Halka sesleniş icraatın içinden.
<laughs> Öykü adlı bir dinleyicimiz bizi TikTok'tan işbirliği bağlayacağını vaat ederek orayı büyütmemiz gerektiğini söyledi. Oradan da bizi takiplerseniz çok seviniriz.
Sırf TikTok hesabı açtık diye evimizin sıvasını kazıdık. Tuğlalı oturuyoruz.
<laughs> Bu arada tuğla demişken arka planını tuğla yaptığımız, iğneyi kendimize çuvaldızı evrim ağacına batırdığımız kısa programımız Cehalet Ağacı, Titanic'in neden battığını inceleyen bölümüyle YouTube kanalımızda yayında. Linkleri açıklamaya bırakacağız.
Başka duyurumuz var mı? <laughs> Bu hafta faaliyet raporları neler?
Hocam bir duyuru da benim yine dayak beresi şapkaları takmaya başladığım bir döneme girdik. Çünkü kış geldi. Keyfimden takmıyorum yani. Kafam üşüdüğü zaman böyle zonamsı bir şey çıkıyor. Nörolog varsa bana ulaşsın.
Aliye Zona diye de bir aktris vardı. Onu anmak istedim.
Allah'tan rahmet. Hocam iki kişi sormuş. Ferhan Başaran Twitter'dan sormuş. Bir de Öykü Karataş Instagram'dan şöyle sormuş. Son zamanlarda bayan olmak tam bir cehalet gibi. Çok para yakıyor. Tırnağından saçına bakımlar, maskeler, serumlar, her yer ayrı bakım istiyor. Ne yazık ki bu hayattan çok keyif alıyor. Bayan olmak cehalet midir demiş.
Abi biz aslında zaman zaman değiniyoruz bu konuya üstü kapalı olarak. En son şey demiştik hatırlarsan, DSG şanzımanlı Volkswagen gibidir.
Çok sorun.
Arıza verir, çok fazla bakım gerektirir, bakımı masraflıdır falan diye. O yüzden kadın olduğun zaman cehalet sarmalının içine girdiğini düşünüyorum.
Ben yani tek bir pencereden bakamıyorum bu olaya. Yani zaten <laughs>
<laughs>
tehlikeli bir konu. Yani birkaç başlıkta ele alacağım. Kadının cehalet olan bölümleri var, cehalet olmayan bölümleri var. Benim için cehalet olan en büyük kısmı erkeklerden hoşlanıyor olmaları.
O beni de gerçekten çok şaşırtıyor yani. Ne yalan söyleyeyim.
Yani <laughs> üzülüyorum ben kadınlar için. Yani erkeklerden hoşlandıkları için.
Böyle hormona lanet olsun dedirten bir olay değil mi yani?
Çünkü düşün bak, sen bugün bir Volkswagen Polo'sun. Traktör gibi estetikten yoksun, <laughs> dümdüz kaba saba bir oluşum için gözyaşı dökenler var, ağlayanlar, sevenler, aşık oldum diyenler falan, fal baktıranlar. Yani bu kısmı büyük bir cehalet. Yani sen zaten daha gelişkin bir, yani bir üst varlıksın. Memen var, götün var falan. Daha güçlü argümanların var erkekten.
<laughs> Argüman
Bunu <laughs>
<laughs> Argüman hiç o organlara argüman denebileceğini <laughs> bugüne kadar hiç hesap etmemiştim açıkçası. O yüzden ufuk açıcı bir tanım oldu.
Ya hocam argümandır yani. Sonuçta <laughs>
<laughs> Yani şu an sokağa çıkıp argümana bak be falan diye laf atasım geldi yani.
ya şöyle düşün.
O derece güzel bir kelime.
Bir tartışmada insanların argümanı olur. Şimdi erkeğin çok argümanı... <laughs> Yani bir tartışmayı bitiren argümanlar, anlatabiliyor muyum? Hani açıldığı anda tamam sen haklısın diyebiliyorsun çoğu noktada. O yüzden argümandır yani benim için. Bana yani en cehalet kısmı bu yani. Neden hani bu kadar argüman, bu kadar güzel argümanın varken neden gidip de traktörden hoşlanıyorsun?
Anladım. Güzel bir noktaya parmak bastın argüman anlamında. Özellikle Instagram'ın büyük bir bölümü sadece argümanlardan oluşan gönderilerde. <laughs>
<laughs> Instagram dev bir argüman haline geldi.
Ya ben keşfete bir bakıyorum. Otobüs var, tren var ve argüman var sadece.
Tek erkek keşfetim varmış gerçekten.
<laughs> Ve argüman sayısı giderek artıyor artık. Argümana doyduk.
Argümanlar büyüyor ve giderek artıyor. Doğru söylüyorsun.
<laughs> Bir de şey mesela Twitter'da hanımefendi Paps diye argümanı koymuş. Bana bilmediğim bir şey söyledi.
İşte o argüman yaratmaya çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani
<laughs> Yani Allah'ın verdiği argümandan daha güzel bir argüman üretemiyor maalesef. En cahilce kısmı bence kadınlığın kesinlikle üreme organı. Çünkü bunun için özel bir tıp departmanı, yani tıp dalı açılmış. Bayan organı.
değil mi? Bizimki üroloji <laughs> şeyine giriyor.
Üroloji aslında şey yani böbrekle möbrekle aradan hepsi çıkıyor yani şey o yani kadınlarda.
Aynen öyle. Bizimki hani öyle
Bizimki öyle ikinci tıraş yani ama abi jinekoloji diye bir tıp dalı var ve adamlar bunun için ihtisas yapıyor. Böyle bir organ yani düşman başına diyorum çünkü 28 günde bir döllenmezse sıkıntı çıkarıyor.
<laughs> baş belası.
Döllenirse de sıkıntı çıkarıyor ama.
Ben de bak bunun notlarımı almışım. En büyük cehaletlerden bir tanesi de bu. Yani aslında kadınlık organı değil de yani şimdi kadınlık organ olarak kompleks bir organ. Şimdi şey gibi düşün. Bizim organ Acer'se laptop markası olarak.
<laughs> iMac mi?
Onlarınki MacBook gibi yani böyle daha kompleks, hani böyle herkes içini açamıyor falan.
<laughs> MacBook ya.
Şimdi sen Acer'e aç, tamir et, RAM'ini değiştir. Yaparsın ama MacBook'a RAM ekleyemiyorsun, bir şey yapamıyorsun.
Tabii.
O açıdan hani gelişkin bir organ ama yani şey beni çok üzüyor. Yani sürekli regl oluyorlar. Cem Yıldız diye bir stand-upçı vardı. O söylemişti. Bir ayın içinde sadece bir hafta sağlıklı düşünebiliyorlar. Onun öncesinde işte başlama süresi, regl anı var.
Evet.
3 hafta blok
<laughs> Regl oluyorsun. Diyor ki ben 28 gündür döllenmedim. Goodbye diyor ve organı terk ediyor. Ama gecikirse de sıkıntı.
trip atıyor değil mi?
Erken gelirse de sıkıntı. Gelmezse de sıkıntı. Menopoza giriyor kadınlar. Hani diyorsun ki tamam oh artık bu çağ dışı olaydan kurtuluyoruz galiba diyorsun. O da sıkıntı. Bununla alakalı olup da sıkıntılı olmayan hiçbir şey yok.
Ben zaten bütün kadın arkadaşlarımın çektiği sıkıntıları görüp traktör olduğuma şükürler ettiğimi biliyorum.
Tabii canım yani.
Yani cehalet olan kısmı da şu. Yani bu kadar insansınız abi. Hani şimdi okudunuz da yazdınız da hani bilim adamı da var, aşı bulan da var. Yani her türlü kadın var. Şunun bir çaresini bulun kardeşim. Bir hap atacaksın, olmayacaksın regl.
<laughs>
Fitil şeklinde de olabilir yani. Sürekli güneş kremi, kapatıcı, far falan gibi şeyler bulmak yerine şu regl işini bir çözseniz kardeşim. Hani Hem siz rahatlasanız hem biz rahatlasak yani.
Ben de notlarımı o şekilde eklemişim. Hatta ben biraz daha şey yaparak gelin erkek olun. Yani onlar da kurtulsun, biz de kurtulalım abi. Bir de mesela erkek gruplarında genelde alfa çok çabuk belli oluyor. Olaylar ona göre şekilleniyor. Ama kadınlarda böyle bir şey yok. Yani asla sabit olmayan dinamiklere sahip. Sürekli 5 kişilik arkadaş grubuysa 2'li 2'li 3'lü 2 grup oluyor. Biri birini daha çok seviyor. Sonra kıskanma oluyor bilmem ne.
Ha, evet.
Velhasıl genelde dağılıyorlar yani, tamam mı? Hani erkek grubu en fazla batak atar. Sonra olaysız dağılınır yani.
Abi ben bunu geçen şöyle çözdüm.
Birbirlerinin
Bu niye böyle oluyor? Yani erkek grupları dağılmazken, böyle daha sağlam ve böyle odun gibi dururken kadın grupları niye hemen bu kadar çabuk dağılıyor? Şöyle anladım olayı. Biz mesela Kerbela ile biliyorsun daha cıvık bir ilişkimiz var. Seninle böyle daha seviyeli bir <laughs> ilişkimiz var.
seviyeli.
Kerbela ile biz sürekli birbirimize küfrediyoruz mesela. İşte sen şöylesin, sen şu kadar gerizekalısın, sen böylesin, sen bayansın falan.
Evet.
Ağzımıza geleni saydırıyoruz. Bu bir süre sonra ne yapıyor abi insanda? O kişiye karşı bütün içindeki kötü düşünceleri söylediğin zaman içinde kötü düşünce kalmıyor. Hani zaten söylemiş <laughs> oluyorsun, tamam mı? Çok açık bir iletişim. Şimdi iki taraf da yüzsüz olduğu için erkeklerde genelde yüzsüzlük daha hakim. Sürekli reddedildiğimiz için çok küçük yaştan itibaren.
Hı?
<laughs> O ona işte saydırıyor, ona saydırıyor. Yani dostluk devam ediyor. Ama kadınlarda şöyle bir şey oluyor abi. Kadınlar şişiyor. Yani ay canım diyor ama nefret ediyor mesela. Kim Allah senin belanı versin diyemiyor yani.
Her sabah iş yerinde sarılıyorlar böyle. Ay günaydın canım.
O sevgi göstereceğim diye o şartlanmış kendine. O şişiyor, şişiyor, şişiyor sonra ıy diye ben içten nefret ediyor. Yani içten nefret etmek en kötü nefret abi.
Bir de şöyle bir argümanım var. Mesela bugüne kadar en güzel restoran Artvinliler lokaliydi ve en ucuz restoranlardan da biriydi. Neden? Çünkü kadınlar tuvaleti yok. Yani kadın erişimine kapalı bir yer. Harika yemekleri var ama sadece kadınlar tuvaleti yok diye ucuz.
<laughs>
Aynı mekana bir kadınlar tuvaleti açıyorsun, fiyatlar iki katı direkt.
Zaten bunu şeyde konuşmuştuk bak, cahil turizmde Pakistan'ı gezdik hatırlıyorsun. Ortada kadın yok.
Evet.
Böyle masraf yapılmamış, kaldırım taşı döşenmemiş, asfalt dökülmemiş, sade yani hani doğal, natürel şekilde bırakılmış.
Sade.
Gereksiz masraf yok. Ama bir Azerbaycan'a mı ne bir yere gittik. Kadınlar piyasaya çıkmış.
LED ışığı çakmışlar direkt.
LED lambalar her yerde, yok kaldırım taşı, ya bir sürü masraf, gereksiz masraf. O masraflar kimden çıkıyor? Senden benden çıkıyor. Biz çalışmak zorunda kalıyoruz yani.
Aynen.
O yüzden bu da kadınlığın başka bir cehaleti.
<laughs>
Yani masraf açıyorlar gerçekten hani durduk yere. Zaten bu arkadaş da ondan yakınmış. Hani bakımım çok masraflı.
10.000 bakımım geldi falan gibi.
Kendime <laughs> evet, kendime sürekli masraf ediyorum demiş. Ama bakım olayı başka bir şey yani. Kendi öz bakımından bahsediyorum. Kadının bakımlısı bence çelik jant atılmış, pusturulmuş Şahin gibidir.
<laughs>
Yani Doğan SLX gibidir. Hani dikkat çeker ve alıcısı daha çok olur. Yani o açıdan ben mantıksız bulmuyorum bakım olayını.
Cehalet değil yani. Keşke biz de öyle bir bakım yapabiliyor olsak kendimize.
Abi ama biz kendimize öyle bir bakım yapabiliyor olsak banyoda yer kalır mı ya Allah aşkına? Bak bunu konuşmuştuk gerçi de yine. Ne zaman bir kadın bir erkeğin birlikte yaşadığı bir evin banyosuna gitsem orada bir şey görüyorum yani bir işgal kuvvetleri görüyorum yani. Kadın böyle Garnier'ler, işte Body Shop'lar, bilmem ne losyonları, adamın bir tane zeytinyağlı sabun.
<laughs>
Ve erkeğin cildi daha güzel bu arada aslında.
Masraf. Abi işte o, ama o kadın o masraf sayesinde evlenmiş yani.
<laughs> Yani.
<laughs> Argümanlarını diri tutmuş ve evlenmiş yani. O masraf bir noktada kadının işine yarıyor.
Aynen.
Yani geri dönüşünü alabiliyor yatırdığı parayı. Onu demek istiyorum.
Ya ama unutmayalım ki her boya bir kaza şüphesidir falan.
Gün akacak. <laughs>
Yani yok. Yani
Hocam o ekspertiz o ayrı bir şey. Yani onu gerçekten Tarcanlara götürmeden <laughs> almayacaksın.
<laughs>
Geçen şey izledim bir tane Reels. Reels'ler artık benim için bilgi kaynağı bu arada. Ben <laughs> hayattaki bütün bilgilerimi Reels'ler.
Tabii kesinlikle. <laughs>
Reels'te şey vardı. Erkek Tinder'ını anlatıyor. İstatistiklerini gösteriyor. Erkek Tinder'a girmiş abi. Yani ortalama bir adam 1 milyon küsür sağa kaydırmış. Yani 1 milyon. Kaç match'i var?
Vay vay vay.
700 match olmuş abi. 1 milyondan 700 ya inanabiliyor musun? İstatistiğe bak. 1 milyon sağa kaydırıyorsun. 700 match'in var. Kadınlar gerçekten traktör konusunda seçiciler. Hani tamam, hoşlanıyor traktörden ama hani onu da bayağı bir ince eleyip sık dokuyor.
Ya borsa gibi bu. Şimdi arz talep meselesi. Erkeğin arzı çok, talebi az.
Tam onu söyleyeceğim zaten. Hani o açıdan cehalet değil. Bu adam 700 match'in içinden 200 kişiyle konuşabilmiş, bir kişiyle buluşmuş ve hiçbir ilişki yapamamış. Bu istatistiğe baktığın zaman kadınlık mı cehalet, erkeklik mi cehalet? Yani argümanı güçsüz kadının bile 700 swipe'ından 600'ü match'tir yani. Hani sağa attığı anda match zaten kim olursa olsun. Talep var yani. Talep olması da bir cehalet değil gibi bana geliyor. Hani keşke hani bizim de bu kadar kolay partner bul...
Yani o
Yani o derdimizi bir türlü biz atlatamadık yani bütün hayatımız <laughs> boyunca yani nereden bunu yalnız kalacağız. Yalnız kalma derdi yok yani kadının. Hemen şak diye birini yani bir sıfırdan hayat kurabilir yani.
abi herkes erkek olursa ama bak biz gerçekten çok fena kurtuluruz. Kafamız acayip rahatlar. Bak dünya üzerinde bir tane bile kadın kalmasa biz bu podcast'i kapatırız diye tahmin ediyorum.
Ama işte güzel yani, iyi tarafı bu. Hani çünkü partner buluyorlar oğlum. Yani bizim gibi değiller yani. Bu açıdan gelişkin bir mekanizma olduklarını gösteriyor. Şimdi erkek kendini geliştirince bulabiliyor ya partner. Kadın zaten gelişmiş doğuyor.
Gördüğüm kadarıyla kadınlarda şeyden şikayetçi işte bu erkek tarafından vurkaç olarak adlandırılabilen işte situationship'ler olsun işte
Bariyer ilişki.
bariyer ilişkiler falan olsun. Bunlardan biraz müzdaripler sanırım hanımlarda.
Hanım.
Artık onu da bir zahmet yani.
Evet. Bu geçen Twitter'da patladı ya bariyer ilişki olayı. Yani kadın asıl hoşlandığı adamdan çok hoşlanmamak için bariyer ilişki yapıyor.
Evet, bariyer ilişki.
<laughs> Başka biriyle beraber oluyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Yani bu lükse bak oğlum, bizde böyle, Biz hani normal ilişkiyi yapamıyoruz yani.
Lükse bak ya.
O bir de ilişki yapıyor, bir de üstüne bariyer ilişki yapıyor. Ya bana da yapıldı bu daha önceden. Hani yani bu başka bir organizma yani. Hani o açıdan mesela cehalet değil. Keşke biz de yapabilsek. Abi bir de şu açıdan da cehalet değil. En sevdiğim kısmı bu. Tüm angaryayı bize yıkmış. Yani lağım temizleme, işte çöp toplama, <laughs> inşaat, kumkar, betonu taşı, lambayı değiş, tır sür. Tamam, istisna yapan kadınlar var ama yani yüzün içinde 5 falandır. Hani bütün angarya işler bizde bak. Böyle <laughs> aslında hani hep erkekler yönetiyor diyorlar ya dünyayı.
Evet.
Erkekler yönetse bu işleri yapar mısın?
Yani Beyoncé diyorsun Who Run the World Girls. Hani Girls ben görmedim lağım temizlerken.
Girls yani. Gerçekten girls yani. Çünkü iş yaptırıyor bak patron. Yani sen git şu lağımı temizle.
Evet. O zaten şey, bence tüm erkekleri çok fena kerizliyorlar. Ben her zaman böyle düşünmüştüm.
Aynen.
Hani yani güçsüz gibi davranmışlar mesela.
<laughs> Kesinlikle. Aynen aynen.
O şeyde eski zamanlarda, tarihi zamanlarda falan işte kadın böyle zayıf bilmem ne. Erkekler er meydanında savaşta böyle gacır gucur kafaları falan kesilirken şu anki dünyamızda da öyle. Ay işte aşkım sen yapar mısın? İşte ben beceremedim aşkım, şöyle yapamam.
Bir adım geride durduğunda zaten sen elin hemen gider yani.
Bak mesela ben 20 sene boyunca perde astım evde erkektir diye. Fark ettim ki annem asabiliyormuş aslında. Ben yurt dışına taşınınca yani çünkü o bayağı kerizlenmişim yani ben.
Kerizleniyoruz hocam. Çok büyük kerizleniyoruz.
Ha düzgün sorsaydı bak gene takardım ama hani oğlum ben yapamıyorum işte sen uzun boylusun falan deyince.
Biz boşuna bu omuzlar hani daha geniş ya erkek. Yani bu şeyle gelişmiş bence. Sözle gelişmiş. Hani nasıl <laughs> ilk çağlardan beri.
<laughs>
Ay sen şunu avlarsın, gidip avlasana şimdi ben hiç yapamam. Hep böyle böyle diye diye adam bir süre sonra evrimsel olarak kas yapmaya başlamış.
Oğlum bir dənə tapat da qardaşına.
Çünkü
Öz Azərbaycan mahnısıdır, sözlər də belədir. Bax desəm biləcəksən. Kişi dolma dedi, yana yana dolma dedi.
Chidolmadi dil, yana yana, devona bo'ldim axir mana.
hocam Yunus Aydemir sormuş kadınlıkla bağlantılı olarak. Pole dance cahillik mi?
Bana şey gibi geliyor hani dans şekli olarak az önce bahsettiğimiz o cinsel organın ben buradayım çığlığı gibi, hani buradayım der gibi.
<laughs> Kemal Kılıçdaroğlu'nun videosu.
<laughs> Aynen ya, böyle masayı yumruğunu buradayım işte buradayım diyor, anladın mı?
<laughs>
Hani böyle bir çığlık, böyle bir haykırış gibi geliyor bana. Kadınların halı sahası gibi geliyor bana biraz. Hani halı sahaya gidemiyorlar. Danstı bence.
Ben geçen Twitter'da yapan bir erkek de gördüm.
Allah'ım ne hallere düş.
Evet, bir gün internete giremedim onun yüzünden. <laughs> O gün internete bir daha bakamadım yani görürüm diye.
<laughs> Yani beni en çok düşündüren, en çok üzerinde hani böyle kafa yorduğum şey abi bu direklerin montajını yapan ustalar var. Düşünsene hani pole dance direği ustası var.
Heh.
Kalite kontrol yapıyor mesela şimdi hani beni taşıyor mu diye önce bir dönmesi lazım veya kendi dönemiyor. Yenge siz bir dönün bakalım <laughs> çekecek mi sizi falan diyor. Hani onun bir fabrikası var. Yüzey işleme var. Tornaya giriyor belki. Rulman çakılıyor ucuna dönsün diye falan. Ulan sanayi devrimi bunun için mi yapıldı yani?
<laughs> Sen direğin etrafı. Bence direkle dans eden kürekle de evlenir. Yani biraz şizofreni gibi geliyor bana yani direkle dans etmek. Birçok şey var dans edebileceğin. Neden direkle? İsraf. Yani şeyin, argümanların <laughs> gereksiz kullanımı gibi geliyor bana ya. Orada güzel bir argüman var. Direğe sürtüyorsun.
Bir de şunu Yani ülkemizde, dünyamızda pek çok sapık var. O yüzden bu kullanılmış direkleri ikinci elle çok iyi okutabilirsiniz. Hani böyle 6 aylık bir kurs açıp 6 ayda o kursu aktif bir şekilde işletip daha sonra direkleri söküp ikinci el işte dolapta falan satarsanız inanılmaz paralar kazanabilirsiniz.
Aslında var ya, şu Kadıköy'de falan çok fazla kentsel dönüşüme giren bina oluyor ya. İkinci el pole dance direklerini kullanılmış don gibi çok yüksek meblağlardan okutulabilir.
İnanılmaz fiyatlara ve hani bir de abi don tek kişi tarafından giyilir genelde hani ama o direğin bir dili olsa da konuşsa da ya da şey hani.
Ben şeyi gerçekten anlayamıyorum. Yani bir insan kendi rızasıyla donla direğin etrafında dönme neden böyle bir istek var, bunu anlayamıyorum.
<laughs>
Hocam en iyi pole dance'ı zaten bence belediye çalışanları yapar. Nasıl yapar? Sokak lambalarını değiştirirken yapar. Eğer direkle bir dans yapılacaksa git lamba değiş, bir işe yara. En azından bir işe yara.
Ya da itfaiyecilik yapabilirler.
O niye öyle ya?
Yani şov biraz galiba. <laughs> Yani
Kişi dolma dedi, yana yana dolma dedi.
Chidolmadi dil, yana yana, devona bo'ldim oxiri mana.
Abi Yozgat Death Trip ulaşmış bize.
inanılmaz bir iş.
<laughs> Ulaşmış bize. Happy Hour cehalet midir?
Ya benim bildiğim kadarıyla iki olaydan bahseder Happy Hour. Birincisi barlarda işi gücü olan insanların hani asla yararlanamayacağı saatlerde barların falan işte bu saatte kimse gelmez en azından 2-3 bira fazla satalım diye 3'te 4'te falan koyduğu indirimli tarife. İkincisi de şirketlerde beyaz yakalıları her zaman olduğu gibi sirkelemek için yapılan hani mesainin son saati şunlara birer tane bira verelim de hafta içi unutsunlar diye yapılan insan kaynakları etkinlikleri olarak iki kategoride değerlendiriyorum. Birincisi zaten hani saat 3'te bira içebilen insan zaten mutludur. Yani ona ayrıca bir happy hour yapmana gerek yok.
Onu zaten hour'ları happy geçiyordu.
O saat parası vardır ve çalışmak zorunda değildir. Hani onu mutlu etmeye gerek yok zaten. Sen illa mutlu edeceksen çalışan adamı mutlu et. Çok güce gönüllüysen yap cuma akşamı indirimi, yap cumartesi akşamı indirimi de göreyim bakalım happy hour nasıl oluyormuş. Yani o yüzden bu birincisine happy hour değil yavşak hour demek istiyorum. <laughs> Yüksek müsaadenle.
Yılışık hour.
Yılışık hour yani biri.
Zaten happy hour dediğin zaman ben şunu anlıyorum. Yani biz bunu aslında bu fiyattan da satabiliyoruz.
<laughs> Sizi s**yoruz ayakta diye.
Normal zamanda sizi ayakta seviyoruz. Bu hani sizi ayakta seviyoruz demenin yeni bir şeyi gibi yani happy hour'un açılımı bence bu.
Abi.
İkinci mevzu happy hour değil, verimli hour olması lazım. Yani <laughs> hiç kimseye happy bir hour gerekmiyor.
<laughs> Nasıl ya?
Sen bu saatte geldin diye sana birayı indirimli vermek değil, verimli hour. Gidersin orada çalışırsın.
<laughs>
Task'ı böyle tamamladıkça sana işte bira getirir indirimli. İnternet varsa internetin kesilebilir. İşte jammer gelebilir kafeye mesela. Bunlar hep verimli hour'lar.
Buradan insan kaynakları uzmanlarına sesleniyorum. Siz çalışanlarınıza happy hour vermek istiyorsanız onları bir saat erken salın bilsinler.
Abi en güzel hour gerçekten salındığın <laughs> hour'dur yani.
<laughs> Salın ya bakalım. Kendi rızasıyla orada kalan keriz varsa kalsın. Sen bir sal bakalım nasıl gidecekler. Yani orada senin yavşak müdürün karşısında evet evet Hüseyin Bey falan diye orada birasını içeceğine evine gider erkenden Birine çeker, dalgasına bakar yani.
Gerçek happiness işten çıktığın andır ya.
<laughs> Aynen öyle. En iyi şirket etkinliği yapılmayandır.
<laughs>
O yüzden bence bu happy hour adı altında yapılan bir aldatmacadır. Bunun adı happy hour değil, keriz hour'dur.
Kafenin yaptığı da keriz hour. Demek ki normal zamanda orada düdükleniyor musun?
Sen bir saat az çalışsan da şirket dönüyormuş falan.
Aynen, şirketin yaptığı da kerizleme. Happy hour evde olur abi. Yani şirket seni saldığı zaman olur.
Aynen.
Happy hour salonda olur. Ne bileyim, hanıma yumulursun, güzel film izlersin.
Aynen öyle.
Chidolmadi dil, yana yana, devona bo'ldim axir mana.
Hocam Sıla Hatun Neşegova. Sanırım Azeri bir arkadaşımız bize Twitter'dan ulaşmış ve demiş ki halka arzlara girmek cehalet midir? Bu aralar çok takım bazı şeyleri halka arz ediyorlar ve halk da gidip başında bekliyor ya arz et. Ben tam anlamıyorum ya bu halka arz ne yani?
Evet.
Neyini alıyorsun o şirketin de, o şirkete faydan ne oluyor? Kendine ne faydan var onu bilmiyorum bir kere.
Ya halka arz şey gibi. Ya bize bir 3-5 lira verin de biz kar ettikçe size öderiz. Gene biraz kerizlemeye.
Ponzi lan bu.
Ponzi'nin işte şey yani biraz da yani ya şirketim var abi, tamam, mesela biz cahil köpekleri halka arz ediyoruz diyoruz. Diyor, daha sonra millet bize işte 1000'er lira 2000'er lira yatırıyor. Biz kar edersek onlara biraz ucundan koklatıyoruz. Zarar edersek onlar bize daha fazla vermiş oluyor falan.
Şey yani bu yasal Ponzi.
Yani yasal Ponzi, devlet güvencesinde Ponzi, aynen.
Yasal Ponzi evet. Halka arz. Devlet <laughs> güvencesinde Ponzi yani.
Ve yani halk açısından düşünecek olursak da her hıyarım var diyene elinde tuzla koşmaktır abi halka arz. Halk mesela şeye yatırım yapıyor. Tüpraş'a yatırım yapıyor mesela. Sen hayatında argon gazı mı gördün?
<laughs>
Sen hayatında LPG mi gördün gözünle, tamam mı? Hani yurt dışında da var abi işte Amerikan borsası falan.
Yurt dışında nasıl bu olay?
Mesela benim Apple hissem vardı. Düşünebiliyor musun? Tim Cook'un ben ortağıydım yani. Mümkün mü yani?
Ne oldu sonra? Şu an ev mi alıyorsun?
Sattım. Aldığım fiyatı sattım. Biraz arttı, biraz azaldı. Dedim ben bununla mı uğraşacağım hani?
<laughs> Vizyona bak.
Yani <laughs> mesela ben dükkan açacağım, şirket açacağım, iş kuracağım, fabrika kuracağım bilmem ne. Sonra onu halka arz edeceğim. Ulan ben halka karışmamak için zaten fabrikatör olmuşum.
<laughs> Tam onu diyecektim oğlum. Yani bir şey halka mal olmuşsa halka açık bir yere gider misin oğlum sen?
<laughs>
Saçma değil mi yani halk?
Ya şimdi Ali Koç falan mesela hiç belediye otobüsüne biner mi sence benim? Metrobüse biner mi mesela?
Yani hani halk otobüsü de halka arz edilmiş bir şey. Biniyor musun halk otobüsüne?
Sen mesela koca şirketini, dedenden kalma şirketini halka veriyorsun yani. Biraz da sizin olsun bu şirket. Çok fazla hisse alasınız varsa da gidin kurban hissesi alın. Hem sevap hem de çok eğlenceli yani. Daha eğlenceli bir şey yok çünkü tam bir can pazarı. Gerçek anlamda bir can pazarı. Kazandım kaybettim derdin yok. Biraz az et yersin veya biraz çok et yersin yani falan.
Kıssadan hisse de alınabilir.
O da olabilir. <laughs> Kıssalar hisse de alınabilir.
Kıssadan hisse de alınabilir. Bence yani halk otobüsüne girmeyi halka arza girmekten daha mantıklı buluyorum. En azından seyahat ediyorsun. Bir yerden bir yere varıyorsun. Şimdi halka arzda anladığım kadarıyla bu tamamen online bir şey yani aldın değil mi? Kağıt da vermiyorlar sana.
Sanal. Evet.
Sanal bir şey.
Sanal yani.
Yani yarın öbür gün elektrikler gitti. Aa senin halka arz ya <laughs> Hard diski almış, bitti gitti.
<laughs>
Hani sen kimsin? Kimse kimseyi tanımaz. Hiç ben böyle işlere girmeyi tavsiye etmem yani. Online olan hiçbir işe girmeyin.
Ya bir de ortaklı iş yapmamak gerekir derler. Hep derler işte bak ortaklı iş yapılmaz, ortaklı iş yapılmaz.
Aynen. <laughs>
Sonra sen 50 bin tane adamla ortak oluyorsun yani.
Hisseli arsa alınmaz der oğlum babam. Yani adamın yaptığına bak, 500 insanın hissesine ortak oluyorsun. Hiç olacak iş.
Belki bir tanesi içkici, belki bir tanesi karısını dövüyor. Belki burnunu karıştıran bir adamla ortaksın.
Öyle söyle. Nerede çokluk orada bokluk. Ya mesela halk plajına niye girmezsin abi?
Evet, aynen öyle.
Plajında çünkü sürekli overweight show mu izleyeceksin?
Aynen öyle.
Yani Momo Beach varken.
Al sana halka arz. Aynen.
Aynen.
Beyaz strip donlu adam mı görmek istiyorsun sen illa yani?
Yani.
Varsa şirketi biraz ufak kalsın ama benim olsun. Ben istemiyorum abi ortak mı ortak.
Azıcık aşım, dertsiz başımı.
Kesin.
Halkla uğraşılmaz abi. Yani düşünsene bu siyasetçiler falan ne kadar zor uğraşıyor. Yani kimseyi mutlu edemezsin yani. Sen o şirkete halka arz ettikten sonra adam gelir başında durur.
Tabii canım.
Gidip o ebebek'in başında duruyorlarmış çalışmıyorlar <laughs> diye biliyorsun değil mi? Saçma sapan.
<laughs> Evet.
O zaman son olarak bizi TikTok'tan takip ediyorsunuz. YouTube'dan da abone olup <laughs> katılıyorsunuz. Valla çok iyi geri dönüş geldi.
Atlayın bu neymiş böyle ya.
Ben gerçekten kendi adıma teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkürler bu arada. Gerçekten ben de çok mutlu oldum.
Yani 100'ün üstünde katıl oldu.
Ama şöyle bir şey yaşandı. Geçtiğimiz günlerde beni Spotify'dan dinleyen bir arkadaş, "Aa sizin YouTube kanalınız mı var?" dedi.
<laughs> Evet ya, bunu bana da söyle. Oğlum burada artık biz ağladık yani.
Abi ağzınızda mı dinliyorsunuz?
Gıt gıt öttük.
Harbiden lan.
<laughs> Demediğimiz laf kalmadı artık.
<laughs>